Evet, hoş geldiniz. Bugün biraz sohbet edelim istedim. Net aktif vergisi nedir? Yani NAV dedikleri bu vergi nedir? Bunu kimler ödeyecek? Bu nasıl ortaya çıktı? Bunun hakkında birazcık sohbet edelim istedim. Şimdi NAV dedikleri şey net aktif vergisi. Yani net 2019 yılında elde ettiğinizin hasılatın ya da elde ettiğiniz gayrimenkulün belirli oranlarla sizden alınması. Peki buna niye ihtiyaç duyuldu? Bu çok güzel bir soru. Zaten bu zamana kadar siz de biliyorsunuzdur. Bu zamana kadar ne yazık ki kurumlar vergisinden devlet para kazanmıyordu. Bunun sebebi büyük kurumların vergilerini sürekli sıfırlayıp sürekli azaltıp daha çok küçük esnafa yoğunlaşmalarıydı. Bundan dolayı yıllardır, yani sadece bu hükümet nezdinde demiyorum, bütün hükümetler büyük firmalara hiçbir zaman ellemediler. Sadece KDV ile, gelir vergisiyle, yani küçük esnafta alınan paralarla bunları idare etmeye çalıştı. Ama şu andaki durum bundan biraz daha kötü bir durum. Bunun için 1994'te Tansu Çiller'in de başvurduğu şekil bir durumda şu anda karşı karşıyayız. Hazine Bakanlığı Covid-19 salgını nedeniyle vergi gelirlerinde bir düşüş olduğunu biliyor. Bunu da ÖTV ve KDV ile alamayacağını bilerek NAV dedikleri net aktif vergisi ortaya çıkardılar. Burada bunun ortaya çıkmasının en büyük sebebi ne yazık ki bu vergi salgın nedeniyle sürekli mücbir sebebe sokulan vergilerin, yani alınan KDV'lerin alınamaması, alınan muhtasalların alınamaması, bunların ötelenmesi, ertelenmesi. Peki bu vergi ne zaman ortaya çıkacak? Muhtemelen Haziran ayında bu vergi görüşülüp hemen Haziran ayında tekrar mecliste yasa olarak çıkartılacak ve bunun adı da net aktif vergisi olacak. Demin de söyledim, net aktif vergisi 2019 yılında, çünkü beyannamelerin hepsi gittiği için net tutarlar ortada. Bunlar üstünden alınacak ama burada küçük bir detay hemen söyleyeyim. Bu tutar 20 bin lira, siz 5 bin lira kar bildirdiniz. Devlet bunu kabul etmeyecek. En az tutar 20 bin lira olduğu söyleniliyor. Böyle konuşuluyor en azından. 20 bin liranın altında gelir kalemini kabul etmiyorlar. Yani 5 bin lira bile kar etseniz 20 bin liranın üstünden vergi alınacak. Şimdi peki net aktif vergisini kimler ödeyecek? Bunu Bilanço ve işletme hesabına göre defter tutan gelir ve kurumlar vergisi mükellefleri, bir de bizleri de unutmamışlar. Serbest meslek erbapları ödeyecek bunu. Yani gelir, kurumlar vergisi ve serbest meslek erbapları bunu ödeyecek. Demin de söyledim. 2019 yılındaki hesap döneminde son bilançodaki tutarlarımız belli. Onlar üstünden, evet burası önemli. Nav oranları nasıl olacak? Nav oranları ise yani net aktif vergi oranları nasıl olacak? Bunlar gayri safi milli hasıla üstünden, yani dükkanınız, iş yeriniz varsa bunlar üstünden %5 oranından alınacak. Serbest mesleklerden de %5 alınacak. Diğerlerinden, diğer mükelleflerden ise %1 olması öngörülüyor. Bunu nav beyannamesini yine mali müşavirler hesaplayacak. 3 ay içerisinde hesaplayacaklar ve bunu yine 3 ay içerisinde ödemeleri istenecek. Yani şöyle bir şey de tabii konuşuluyor. Gelir veya kurumlar vergisi mükelleflerinin bağlı bu oldukları vergi dairesine adi ortaklık, adi komanditlik, şirket ve kolektif şirketler ise KDV bakımından bağlı oldukları vergi dairesinde ödeyecekler. Burada önemli bir husus da gelir ve kurumlar vergisi mükellefleri bağlı bu oldukları vergi dairesine bunu ödemesini yapacaklar. Adi ortaklıklar, adi komandit şirket ve kolektif şirketler ise, şirketlerde eğer ortaklıkları varsa KDV bakımından bağlı oldukları vergi dairesine bunu ödeyecekler. 4 ayrı şeklinde ödeneceği söyleniyor. Bunların hepsi varsayım ama benim öngörüm bu nav net aktif vergisinin mutlaka bir şekilde geleceği, çünkü bir vergi çıkaracaklar. Bunun adı da şu anda görünen en mantıklı vergi net aktif vergisi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Soru ve sorularınız varsa aşağıdaki yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.